Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Yeni aboneler de gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Videomu beğenip abone olan ve yorum yapan tüm arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Ve ben bugün neden geldim size ondan bahsedeyim hemen. İlkbahara giriyoruz. Haliyle artık bakım vakti geldi bitkilerimizin. İç mekandaki bitkilerle başladım ben. Daha sonra dış mekana geçiş yapacağım ama tabii ki Gaziantep'te hali hazırda havalar soğuk ilerliyor. Onun için de büyük ihtimal havalar ısındığında dış mekan bakım videosuyla geleceğim. Ama şu an iç mekandakileri düzenleme vakti geldi ve ne yapıyoruz? Size tek tek onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar sararmış yapraklarını temizliyoruz ve budanması gereken yerlerini bitkilerimizin buduyoruz. Daha sonra şöyle göstereceğim. Topraklarını havalandırıyoruz arkadaşlar. Bakın hepsinin toprağını köklere zarar vermeden havalandırdım. Ve ne yapıyoruz bir de arkadaşlar? Vitamin veriyoruz. Gübreliyoruz. Yani ilkbahar ve sonbahara girerken bitkilerimizi gübreliyoruz. Tabii benim gübreyi de size göstereceğim. Verdiğim vitaminden bahsedeceğim. Ölçüsünden de bahsedeceğim. Çiçek coşturanımı size aslında göstereceğim. Çiçeklerim de gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Tavsiye ederim tabii ki kullandığım gübreyi de sizinle onu da paylaşacağım birazdan. Videoyu izlemeye devam. Arkadaşlar buradan size göstermeye başlamak istiyorum. Hem bitkilerin isimlerini söyleyeceğim. Bilmeyen arkadaşlar için her zaman söylüyorum zaten. Ve bitkilerimi ne şekilde ne yaptığımdan bahsedeceğim. Bu telgraf çiçeği. Bu telgrafa bir şey yapmadım. Budam istesem yapabilirdim alt yapraklardan ama bu şekilde dışarıya çıkaracağım. Şunların da toprak diplerini havalandırdım arkadaşlar. Şu pilea, bu kurdele çiçeği. Bunun da aynı şekilde toprak diplerini havalandırdım. Burada pepe var. Pepemin de toprak diplerini havalandırdım. Şurada kalp kalbe karşı bitkim var. Kalp kalbe karşı bitkisinin de yine toprak dibini havalandırdım. Şurada bir sukulent türüm var. Yani bu Arap saçımı inanın bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bunu bir araştıracağım. Bunun isminin ne olduğunu bilmiyorum ama böyle şöyle göstereyim. Sarkan bir şekilde büyüyor. Aynı şekilde bunun da toprak dibini havalandırdım. Aşk merdiveni için de aynı şey geçerli. Burada yine bir kurdelem var. Şurada kiraz begonyayla çilli begonyam var. Onun da toprağını havalandırdım. Şunları da göstereyim. Şurada aloe veram var. Şurada da begonyam var. Begonyamı biraz budadım. Biraz da yine toprağının hava almasını sağladım. Şöyle devam edeyim size.
Şu arkadaşlar şuradaki begonvil. Begonvil'i de şöyle göstereyim. Bayağı bir ağaç oldu bu, büyük. Ya bu da dışarıya çıkacaklardan, dışarıda daha sağlıklı bir şekilde büyüdüğünü göreceksiniz. Mecburen içeriye almıştım onu. Burada manginim var. Şurada yine benim diktiğim begonvil var. Bu da tuttu, gelişmeye başladı. Şurada da kalp kalbe karşı bitkisi diktim. Aslında normalde soğanlı bir bitki ama daldan ilk defa deniyorum. İnşallah tutarsa da birlikte göreceğiz. Bakın bunların da gördüğünüz gibi topraklarını karıştırdım. Yüzeysel olarak havalandırdım. Evet, burada episkiyalarım var. Episkiyalarım da aynı şekilde topraklarını havalandırdım. Kurumuş yapraklarını temizledim. Burada da begonyam var. Çilli begonyayı da aynı şekilde toprağını havalandırdım. Kiraz begonyamın da öyle toprağını aynı şekilde havalandırdım. Gördüğünüz gibi köklere zarar vermeden. Burada da kalanşo var. Yerli kalanşom da çiçek açmaya devam ediyor. Bunun da toprağını havalandırdım. Şuradan devam edeceğim size. Burada da millilerim var. Dikenler tacı. Dikenler tacına da aynı şeyi uyguladım arkadaşlar. Topraklarını diplerinden havalandırdım. Gayet de güzel, bakın çiçeklerini açmaya devam ediyor. Bu da sarı rengi ama yoğun ışıktan tam sarı olduğu görünmüyor. Aslında sapsarı bir rengi var bunun. İnşallah terasa çıktığımda renklerini daha iyi göreceğiz. Burada da yine millim var. Bunun da aynı şekilde toprağını havalandırdım. Kalanşolar da öyle arkadaşlar. Hepsinin toprağını havalandırdım. Burada yine bir millim var. Şurada da <clears throat> bunları yeni saksılarına geçireceğim. İlerleyen videolarda göstereceğim. Süt kaktüsleri bunlar arkadaşlar. Süt kaktüslerini de yeni aldım. Koyu renkli bende yoktu. Bir de koyu renkli olsun istedim. 2 tane aldım. Şurada da yılbaşı çiçeğim var. Hala tomurcuktayız. Açmaya devam ediyoruz. Bu ara ara açtı. Çok yoğun açmadı. Bu sene çünkü çok fazla güneş göremedik aslında. Onun biraz etkisi oldu. Şurada da millilerim var. Şu milli beni hüsrana uğratıyor. Toparlanma aşamasında bir türlü toparlanamadı. Kel kaldı. Şu biraz toparlanmaya başladı. Bunlar şu Bursa'dan gelmişti. Şu nereden geldi hatırlamıyorum ama bu kırmızıydı. Şurada küçük mini mini açan beyaz renk çiçekleri var. Bunlar da zamanla toparlanacaktır. Şöyle göstereyim size. Bu da benim yaptığım kaktüs tabağım. Şurada da arkadaşlar turna gagası, cennet kuşu, diğer ismi neydi? <laughs> Diğer ismini unuttum. Bir ismi daha vardı. Bu da burada bu şekilde konumlandırdım. Bunun toprağını bir şey yapmadım. Zaten geçen gün birlikte dikimini gerçekleştirmiştik. Şuradan devam edeceğim size. Şurada manginim var. Şurada kohleram var.
Şurada yine bir kalanşo. Bakın hepsinin toprağını yüzeysel olarak karıştırdım. Kalanşo. Yılbaşı çiçeğim var burada yine. Burada da yılbaşı çiçeğim var. Şurada parlak Mustafa var. Şurada mavişim var. Mavişimi de budadım arkadaşlar. Hem de toprağını düzenledim. Şurada minik gelen kohleralarım var, yavrularım rizomdan. Şu da arkadaşlar bambu orkide. Bu bambu orkidenin de sararmış yapraklarını aldım. Bu da gayet güzel bir şekilde iki taneler gelişmeye devam ediyorlar. Şöyle devam edelim. Şurada da görünüyor mu bilmiyorum. Ah, ışığın yönü o kadar ters ki. Evet, burada da bunu ilaçlama yaptım arkadaşlar. Bunlar ilaç lekeleri. Çünkü bir rahatsızlık fark ettim ve hemen koruma ilacı yaptım kendisine. Bu da görüyorsunuz böyle tomurcuklu açacak. Bu ruj çiçeği. Şöyle ışık yönünü ayarlayabilsem keşke, tam göstereceğim size. Bu da ruj çiçeğim arkadaşlar. Bunu da budadım, çoğalttım geçenki videoda. Şöyle mum çiçeğimi göstereyim. Mum çiçeği için bir şey yapmadım, budamadım. Zaten budamıştım geçen sefer. Sadece onun da yine toprak dibini havalandırdım. Şuradan devam edelim. Burada da bakın yaprak güzellerim var. Ne kadar güzeller. Çok güzel geliştiler. Boyu da bayağı uzun bunun. Bunları da arkadaşlar sararmış yapraklarını aldım. Budamam gereken yerlerini budadım. Şunda pek budam yapmadım. Şunda da pek budam yapmadım ama şunda biraz budam yaptım. Bir de şu benim sarkan var. Bu sarkanda biraz budam yaptım. Bu hastalanmıştı. Bakın tazecik tekrar gelmeye başladı. Bu da çok güzel formatlı bir yaprak güzeli. Şuradan size menekşelerimi göstereyim. Menekşelerim burada. Menekşelerimi de aynı şekilde diplerden, toprağından sadece havalandırdım. Sararmış yapraklarını aldım. Size şunları da göstermek istiyorum. Şurada bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Atatürk çiçeği var. Atatürk çiçeği görüyorsunuz yeşillenmeye başladı ama nasıl yeşillendi? Tepelerden bunu da görüyorsunuz. Budadım. Budadıktan sonra da taze yapraklar vermeye başladı. Budadığımı da ne yaptım? Budadığımı da şu şekilde perlete diktim arkadaşlar. Perlette inşallah bu da köklenecektir. Burada yine perlette menekşe yaprağım var. Burada bir tane perlette kohlera var. Şurada da çingene şalvarım bakın köklenmiş durumda. Çingene şalvarımı da budadım. Taze dikim yapacağım. Şuradaki de bambu, yine şans bambusu. Şuradan devam edeyim. Burada da mum çiçeklerim var. Şurada da bir gecelik gelin çiçeğim var. İki saksı. Bunlar hep dışarıya çıkacak arkadaşlar. Şunları da göstereyim. Burada da yine şitillediğim mum çiçeklerim var. Onlar da tutmuş durumda. Şurada da bir tane telgrafım var. İri yapraklı telgraf dediğimiz.
Evet, bütün çiçekleri gösterdim. İsimlerini de söyledim sizlere ve neler yaptığımdan da bahsettim. Ama şu çiçeği unutmuşum. Burada da Madagaskar Yaseminim var. Bunu bu demirlerden çıkardım. Geçenki videoda görmüşsünüzdür. Dikimini yaptım ama bu demir sıkıntı yaratacaktı. Daha özgür kalması için, şu yeni gözlerin daha sağlıklı büyümesi için demirinden çıkardım arkadaşlar. Evet, iç mekandaki bu bitkileri size gösterdim ama içeridekileri de göstereyim size. İçerideki bitkilere de aynı şekilde bakım uyguladım ve diğer odaya geçelim. Arkadaşlar buradaki bitkilere de aynı bakımı uyguladım ve size tek tek göstereceğim yine bitkileri. Şurada melek kanadı var. Şurada antoryum var. Migros'tan almıştım. Hastaydı. Şunlar ilaç lekeleri, tedavi ediyorum şu an. Şurada kıvırcık aşk merdiveni var. Şurada kalatya var. Dua çiçeği. Şurada senseverya var. Şurada kendi ördüğüm bir senseverya var. Videosu geçmiş videolarımda mevcut. Şurada peygamber kılıcı bitkimiz var. Bunların arkadaşlar hepsinin toprak diplerini havalandırdım. Şurada barış çiçeği var. Şurada bir tane kurdele çiçeğim var. Şurada deve tabanı var. Deve tabanını şöyle göstereyim size. Çok güzel gelişiyor. Yeni taze yapraklar da veriyoruz. Şurada yine barış çiçeği var. Yelken çiçeği. Bu da açmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bu açıyor. Sonra sonbaharda da bu açıyor. Sırayla açıyor bunlar. Şurada da bir süt kaktüsü var. Bu süt kaktüsünü arkadaşlar benim arkadaşımın komşusu dışarıya atmıştı. Ben de tedavi edip iyileştirmek istedim. Uğraştım ama olmuyor. Çünkü şöyle göstereceğim. Zaten yaşlanmış ve bedenden rahatsız. O yüzden bunun da çoğaltımına geçeceğim. Çoğaltım videosuyla da karşınızda olacağım. Şurada da neydi ismi? Bazen unutabiliyoruz. Marginata. Marginata var, evet. Bu da marginata bitkim. Şöyle onu da toprağını havalandırdım aynı şekilde arkadaşlar. Ve sararmışlarını temizledim. Evet, bakın bu şekilde. Tabii ki saksı değişimleri yapmanız gereken bitkileriniz varsa saksı değişimlerini de yapabilirsiniz. Budam yaptığınız bitkilerin çoğaltılma şansı varsa şu an çoğaltıma da geçirebilirsiniz. Ve hemen size vitamini göstermek istiyorum. Çiçek coşturanımı video izlemeye devam. Arkadaşlar gelelim benim çiçek coşturanlarıma. Evet, ben gübre olarak bunu kullanıyorum. Sıvı genel vitamin olarak bunu kullanıyorum. Ve gayet sağlıklı bir şekilde bütün ihtiyaçları olan vitaminleri bundan karşılıyorlar arkadaşlar. Daha sağlıklı büyümelerini sağlıyor. Hasta olmalarını önlüyor. Bu gübreyi senede 2 defa veriyorum. Bu sıvı vitamini de ayda bir defa sulama suyuyla veriyorum. Bu da yine sulama şeklinde yapıyorum. Şimdi size onu da göstereceğim. Çünkü doğal evde yapılmış o vitaminler maalesef çiçeklerde ölüme de sebebiyet verebiliyor. Yeterli çünkü vitamini alamıyor. Yani tüm şu içeriği sağlayabilecek hiçbir doğal vitamin yok arkadaşlar. Çiçeğiniz çoksa ben bu şekilde gübreleme ve vitamin uygulamanızı öneririm. Ben de o şekilde yapıyorum ve size şimdi nasıl yapılacağını da göstereceğim. Gübremizi paketten çıkardık arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı gübremizden alıyorum. Burada da şöyle göstereyim, 5 litre dinlendirilmiş suyumuz mevcut. 5 litreye 5 kaşık kullanacağım. Yani 1 litreye 1 tatlı kaşığı gübre kullanıyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, 5 kaşık gübremizi attıktan sonra iyice karıştırıyoruz. İyice emilimini sağlıyoruz ve ondan sonra bitkimizi ne kadar miktarda şimdi sulayacağımızı göstereceğim. Dikenler tacı çiçeğimi getirdim arkadaşlar. Göstermek için şöyle boyutunu göstereceğim size. Ve saksı boyutunu da şöyle göstereyim. Böyle bir saksı boyutlu bir çiçek için yarım ölçü yeterli olacak. Şöyle suyumuzdan alıyoruz. Şu kadar bir miktar, bakın arkadaşlar. Böyle bu şekilde gübrelemesini gerçekleştiriyoruz. Yarım ölçü yeterli. Tabi saksı boyutuna göre bu değişecek. Daha büyük bitki ise bir ölçü de verebilirsiniz. Ama bu bitkimiz için bu ölçü yeterli olacaktır. Gübrelemeyi gösterdim arkadaşlar. Bu da sıvı vitaminim. Tabi bunu ayda bir uyguluyorum ama şu an gübre verdiğim için buna 2 ay sonra başlayacağım. Bunu da yine aynı şekilde 1 litre dinlendirilmiş suya bir kapak olacak şekilde veriyoruz. Ayda bir defa yeterli geliyor zaten. Siz de o şekilde ayarlayıp verebilirsiniz. Benim çiçek coşturanlarım da bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Ve bu tür videoların devamının gelmesi için de beğen butonuna basıp abone olursanız sevinirim. Size ilkbahara girerken bitkilerimize nasıl davranacağımızdan bahsettim. Verdiğim vitaminlerden, yani çiçek coşturanlardan bahsettim. Umarım faydalı olmuşumdur. Sizler de böyle sağlıklı çiçekler büyütün. Sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bol çiçekli günler dilerim.